Alishba Yasir yüzünden bebeğini kaybediyor. Alishba, evde televizyon izlemekte sıkılır ve televizyonu kapatır. Alishba, Yasir'in ofiste olduğunu ve kendisinin de birkaç günlüğüne annesinin evine gideceğini söyler ve ayağa kalkar. Alishba'nın ayağı takılır ve yere düşer. Alishba acı içinde kıvranır. Hamile olan Alishba, acı içinde telefonla Yasir'i arar. Fakat Yasir'in telefonu meşguldü. Yasir Alishba'nın çağrısını görür ve Alishba'yı arar ve ona ne olduğunu sorar. Yasir Alishba'nın konuşmasına izin vermez ve Alishba'ya, önemli bir görüşmeyle meşguldüm. Geç kaldığım için patronum beni azarladı, bırakın da işimi yapayım diye söyler. Alishba ona, kendimi iyi hissetmiyorum, düştüm ve karnımda şiddetli ağrı var, lütfen çabuk gel diye söyler. Yasir ona, sadece beni rahatsız ediyorsun, başka bir şey değil, lütfen beni bir daha aramayın, beni rahatsız etmeyin diye söyler ve telefonu kapatır. Alishba çok acı çeker ve ağlar. Daha sonra Alishba bilincini kaybeder. Akşam olduğunda Yasir eve gelir ve Alishba'yı yerde bilinci kapalı bir şekilde görür. Yasir Alishba'nın yanına koşar ve Alishba'yı uyandırmaya çalışır. Alishba gözlerini açmaz. Yasir hastaneyi arar ve ambulans göndermelerini ister. Alishba hastaneye getirilir. Aile üyeleri hastanenin koridorunda endişeli bir şekilde beklenmektedir. Daha sonra doktor onların yanına gelir. Alishba'nın annesi doktora, Alishba'nın sağlık durumunu sorar. Doktor ona kızının durumu iyi olduğunu söyler. Aile üyeleri bu habere sevinir. Daha sonra doktor aile üyelerine kötü bir haberi olduğunu ve bebeği kurtaramadıklarını söyler. Aile üyeleri bu habere çok üzülür. Yasir'in annesi Yasir'in nerede olduğunu sorar. Alishba'nın babası ona Yasir'in kan almaya gittiğini söyler. Yasir'in annesi Yasir'e bu haberi nasıl vereceklerini söyler. Daha sonra aile üyeleri Alishba'yı görmek için onun yanına giderler. Annesi Alishba'ya ağlamamasını söyler ve Alishba'yı teselli etmeye çalışır. Alishba, bütün bunlar Yasir yüzünden oldu diye söyler. Herkes şok olur. Alishba herkese, Yasir'i aradım, eve gelmesini söyledim, eğer zamanında eve gelip beni hastaneye götürseydi, bebeğim yanımda olacaktı diye söyler.
Alishba'nın annesi Alishba'ya, Yasir çok mahcup oldu, bu yüzden karşınıza çıkamıyor. O da aynı acıyı hissediyor, eskiden onu sık sık yalan bahanelerle eve çağırırdın, bu nedenle doğruyu söylediğini farkına varamadı, bugün gerçek bir olay yaşandı diye söyler. Alishba annesine, onun yanlış anlaması yüzünden bebeğimi kaybettim diye söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.